Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğum hikayemi anlatacağım. Hızlıca konuya geçmek istiyorum. Ben 3 Kasım 2022'de spinal anestezi ile sezeryan doğum yaptım. Ve hamileliğim boyunca bu tarz videolar izlemek aşırı hoşuma gittiği için ve beni çok rahatlattığı için sizlere böyle bir video çekmek istiyorum. Ben Öykü'yü öğrendiğimizde 4 haftalık falan hamileydim muhtemelen. Hamilelik testi yapmıştık ve inanılmaz silik bir çizgiydi. Ve ben testi yaptığımda hamile olmadığımı düşünerek testi çantama koydum. Ama sonrasında biraz şüphelendiğim için tekrar çantamı açtım, baktım, tekrar koydum. Böyle yarım saat boyunca sürekli çubuğa bakıyorum ama hiçbir şey göremiyorum. İnanılmaz silik bir çizgi görünüyor. Kesinlikle anlaşılması imkansız size. Ve bir süre sonra acaba ben mi çok baktığım için hayal mi görüyorum gibi düşündüm ve çubuğa çok uzun süre baktığım için yanlış bir şey de görüyor olabilirim. O sebepten içeri gidip söylemek de istemedim. Eğer öyle bir şey yoksa insanları durduk yere sevindirmek istemezdim. Ama ben çubuğa baktığımda kesinlikle görüyorum. Sonra flash açtım, flash'ı çektim, yakınlaştırdım, ekran ayarlarını falan değiştirdim ve evet bir çizgi vardı orada. Sonra tutamadım yani, içeri gittim, eşime, kayınvalideme falan söyledim. Onlar da çubuğa baktılar ve olduğunu düşündüler. Eve giderken nöbetçi eczaneden bir tane daha test aldık. Eve gittim. Onu yaptım ve yine aynı siliklikte, yani yok gibi bir çizgi. Ama yok gibi derken tabii ki de sonuçta bir çizgi görüyoruz orada. Yani çok çok silik olduğu için sadece yok gibi diyorum. Ardından ertesi gün tekrar test yaptım. Biraz daha belirginleşti ama yine yok gibi. Aradan 3-4 gün geçti ve hastaneye gitmeye karar verdik. Kan verdik. Kan sonucuma göre beta hcg değerim 20. Yani 20. O kadar düşük bir değer ki anlatamam. Normalde normal yeni hamileliğini öğrenen bir insanda en azından 1000 ile 4 arası bir değer olur. Benim 20 değerim. Evet, hamileliğin 5 üzeri olduğu zaman gebelik var demek ama 20 çok düşük bir değer ve benim hesaplamalarıma göre ortalama artık 5 haftalık falan hamile olmam gerekiyor. Ve kesinlikle kan testinde yüksek bir değer görülmesi gerekiyor o sırada. Ve biz o testi aldık, eve gittik. Burada normal bir klinikte vermiştim testi ve doktor muayene olmamıştım. Artık 5. haftaya falan geçince normal bir doktora kontrole gidelim diye düşündük ve doğumu gerçekleşen doktorumuza gittik. Doktora anlattı durumu, kan verdim, işte sonucu böyle böyle. Doktor sonuca baktığında şok oldu. Dedik yani çok düşük bir değer. Hemen sizden tekrar kan isteyeceğim. Çünkü bu değerin 2 günde bir iki katına çıkmış olması gerekiyor dedi. Hemen tekrar bize kan verdik ve kan sonuçlarının çıkması için 2 saat hastanede bekledik. Ardından sonuçlar çıktı. Doktor her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Sağlıklı bir şekilde katlarına artmış ve sağlıklı bir gebelik olduğunu söyledi. Yalnız şu an çok küçük olduğu için ultrasonla hiçbir şekilde görünmeyeceğini söyledi. Bize bir hafta sonra alttan muayene olarak isterseniz ultrason yapabilirim. 10 gün sonra da normal karından ultrason yapabilirim. Bu şekilde gelebilirsiniz dedi. Biz de 10 gün sonra normal karından ultrason için randevumuzu oluşturduk doktoruma. 10 gün sonra gittiğimizde keseyi gördük. Kalp atışı daha yoktu ama kese oluşmuştu ve gebeliğin hala sağlıklı olduğunu doktorumuz söyledi. Ve ondan yine 1-2 hafta sonrasında tekrar randevu oluşturduk kalp atışlarını duymamız için. Ve kalp atışlarını da 8 haftalık falandı sanırım. Kalp atışlarını duyduk. Evet, geç bir tarih. Normalde 6-7. haftalarda kalp atışını duyuyorlar. Ama sebebini kesinlikle bilmiyorum. Doktorum da hiçbir şekilde açıklama yapıp problem olduğunu söylemediği için ben de sorgulamadım. Ama bu tarz şeyler olabiliyor ve bu gebeliğin sorunu olduğunu düşündürecek şeyler değil. Normalde 5 haftalık bir Hamilelikte kesinlikle beta hcg değeri 20 çıkmaz ama benim çıktı. Hamileliğim boyunca hiçbir sorun yaşamadım. Demek ki bunlar normal şeylermiş. Ortalama 8 haftalıkken de kalp atışını öğrendik ve sonrasında tabii ki de biz cinsiyetini beklemeye karar verdik. Bu arada doktorum o dönem İstanbul Reyap Hastanesi'nde çalışan Mete Kürşat Koç'tu ve kesinlikle bence yani benim için çok iyi bir doktordu. Yani ben çok memnun kaldım doktorumdan. Her durumda herkesin bakış açısı farklı olabilir. Benim bakış açım kesinlikle hamilelik tabii ki de stres olunabilecek ve hani sonuçta karnında bir çocuk büyütüyorsun 9 ay boyunca ve kendine iyi bakman gerekiyor. Stres olacak bir sürü sebep olabilir ve bunların ben zaten genel olarak çok anksiyete ve panik atağı yüksek biri olduğum için çok şükür ki şansıma çok iyi bir doktor çıktı ve bana söylediği her kontrolde söylediği şey şu an çok normal bir şey yaşıyorsun, hayatına devam et, normalde ne yapıyorsan aynısını yapmaya devam et, hiçbir şey hayatını değiştirme. Tek söylediği buydu. Onun dışında bana hani şunu yapma bunu yapma hiçbir şey söylemedi. Normal hayatına devam et, hiç hamile değilmişsin gibi yaşamaya devam et dedi. Ve ben de öyle yaptığım için 9 ay boyunca sıfır stresle gerçekten hamileliğimi geçirdim ve bu sebepten çok mutluyum. Tabii ki de ardından yavaş yavaş cinsiyetini beklemeye başladık. Her zaman içimden kız geçiyordu gerçekten, yalan değil ve en önemlisi tabii ki de sağlıklı olması ama ben kız istiyordum ve Allah gönlüme göre nasip etti gerçekten. 12. hafta gibi cinsiyetini kesinlikle öğreniriz diye biz muayeneye gittik. Ama doktorum göremediğini söyledi. Yani yapacak bir şey yok, yani göremiyorum, yapacak bir şey yok dedi. Öğrenemedik. Ertesi hafta yine gittik, yine öğrenemedik. Sonraki hafta yine gittik, yine öğrenemedik. Sanırım 15-16. haftada falan öğrenmiştik Öykü'nün cinsiyeti. Kız olduğu için bence bu kadar geç öğrendik. Erkek olsaydı muhtemelen daha erken öğrenirdik. Cinsiyetini de öğrendikten sonra 9.'ya kadar benim tek tercihim normal doğumdu bu arada. Ve normal doğum yapacağıma çok inanıyordum. Yani bilmiyorum beden olarak mı, hani kendimi çok normal doğuma uygun olduğumu düşünüyordum gerçekten. Ve son güne kadar hep normal doğum yapacağıma inanmıştım. Ama anlatıyorum tabii ki de. Ve bu arada Öykü'nün cinsiyeti kız olduğu için herkes bana kız çocuğu erken gelir, kız çocuğu erken gelir diyordu ve ben her seferinde ilk doğumum olduğu için erken gelmem ihtimalinin olduğunu söylüyordum. Ama bu söylediklerine ben de inandım sanırım ve Öykü'nün 37-38. haftalarda normal doğum olarak geleceğini düşünmüştüm. Ama Öykü gelmedi, gelmedi, gelmedi. Ben de doktorumun söylediği tüm egzersizleri yapmaya devam ediyordum. Sürekli hareket halinde ol, merdiven in çık, squat yap. Ve o dönem burada yaşamıyorduk ve aileme uzak bir yerdeydim. Her gün buraya geliyordum, eve dönüyordum, merdiven çıkıyordum. Aşırı aktiftim yani sürekli koşturma halinde geçiyordu günlerim. Onun dışında da evde doğumu başlatan egzersizleri yapıyordum. Olmadı, yapacak bir şey yok. Sonrasında bebeğin kanala hala girmediğini ama daha zamanımız olduğunu söyledi. Bu arada Öykü 8 ay boyunca kilo ve boy olarak bir hafta gerideydi. Yani mesela ben 35. haftaysam Öykü 34. hafta boyutundaydı. Ama ne olduysa 38. haftaya geldiğimizde Öykü bir hafta geriden 2 hafta öne, yani bir anda 3 hafta öne atlamış oldu ve 37. haftada 38. hafta boyutlarındaydı. Sonrasında biz 38'e bitirdiğimizde Öykü 39 hafta boyutlarına ulaştığı için doktorum bana 40. haftayı doldurduğumuzda Öykünün de 41 hafta boyutunda olduğundan dolayı normal doğumun çok zor olacağını ve 40. haftaya kadar kesinlikle ne yapıp ne edip doğum yapmam gerektiğini söyledi. Ben de tabii ki de burada beni biraz stres soktu açıkçası. Çünkü sonuç olarak yani benim vücudum 40. haftaya kadar doğumu başlatmazsa bebek içimde kalacak hali yok yani ve çok zor şekilde doğum yapacağım ve suni sancı verilmesi gerekecek. Bu da benim için çok acı verici ve çok zor anları yaşanacağı bir durum olacağından dolayı tedirgin olmaya başladım açıkçası ve dediğim gibi 9. aya kadar kesinlikle çok rahattım. Yani normal doğum, milyarlarca insan normal doğum yapmış ki dünya nüfusu bu hale gelmiş demek ki, değil mi? Yani çok normal bir şey olarak hep düşünüyorken doktorumun söylediklerinden sonra yani Öykünün boyutunun büyümesinden dolayı ve sürenin kısalmasından dolayı stres olmaya başladım. Ama yine de egzersizlerimi yapıp beklemeye devam ediyordum. Ardından 39. hafta kontrolü geldi ve tam 39+0'da doktoruma muayene olmaya gittim. Ve yine hiçbir şekilde kanala girmemişti ve açıklığım hiçbir şekilde yok. O gün eve geldiğimde evde uzanıp kendime meyve ve kahve hazırladım. Gerçekten unutamayacağım bir andı benim için. Ve normal doğum bekliyorum. O sırada doğumun ne zaman olacağını bilmiyorum ve kendime meyve ve kahve tabağı hazırlamıştım ve onun fotoğrafını çektim ve altına şey yazdım. Belki de bu son kahve içişim olabilir Öyküden önce demiştim ve gerçekten de öyle oldu. Bu arada o yüzden unutamadığım anlardan biri. Bu sebepten hamileliğiniz boyunca her anınızın çok özel olduğunu ve kendinizle gerçekten baş başa olacağınız son anlar olduğunu unutmayın ve o şekilde anı yaşayın. Kahvemi içtim ve uzanırken bir akrabamız benimle yaklaşık aynı haftalarda hamileydi ve aynı hastaneye gidiyorduk ama farklı doktorlara gidiyorduk. Ve onun doğum yaptığını öğrendim ve mesaj attım, hani nasılsın, nasıl oldu falan derken o benden 3-4 hafta öndeydi sanırım ve 40. haftasını doldurmuştu. Nasıl oldun, nasılsın diye sorarken bebeğinin doğum yaptığını ve 20 gündür küvezde olduğunu, yeni küvezden çıktığını bana söyledi. Aynı hastaneye gidiyoruz ve aynı haftalarda hamile olduğumuz için o kendime çok yakın hissediyordum. Ve aynı şekilde yani aynı düşüncelerle hamileliğimizi sürdürdüğümüz için sonumun onunla aynı olacağını düşünmeye başladım o sırada. Neden küveze girmiş? Benim gibi normal doğum beklediği için doktoru 40. haftayı bitirdikten sonra da kendi kendine normal doğumun başlamasını beklemiş ve kendi isteği tabii ki de bu yöndeydi. Sanırım 41. haftada artık sürenin dolduğunu ve suni sancıyla doğumun başlatmaları gerektiğini söylemiş doktoru ve hastaneye yatmış. Yaklaşık bir 24 saatlik sancı sonrası bebek sanırım kakasını yuttuğu için acil bir şekilde sezaryene alınmış ve ama dediğim gibi bu detay çok önemli. Neredeyse ertesi güne kadar sancı çekiyor bu sürede ve suni sancı yani muhtemelen çok acılı geçmiştir diye düşünüyorum. Sonrasında ama sonuç çocuk kakasını yuttuğu için sezaryen alınıyor. Yani sonuç sezaryen. Bebek 20 gün küvezde kalıyor. Yani bu benim için inanılmaz korkunç bir durum ve bunun yaşanmasından gerçekten çok korkuyordum. Ve benim sonumun da ona doğru yaklaştığını fark ettim. Çünkü 39. haftadayım ve bir de hiçbir şekilde doğumla ilgili hiçbir gelişme yok. Onun dışında da büyümeye devam ediyor. Yani büyümesinin devam etmesi demek doğumun zorlaşacağı anlamına geliyor. Ve bu beni çok tedirgin etti açıkçası. Yani ben zaten 39. haftadayım. Yani bebeği 2 hafta önce de doğursaydım şu an 2 haftalık olacaktı ve gayet sağlıklı olacaktı muhtemelen. Eşimin işten gelmesini bekledim. Eşim işten geldikten sonra bu konuyu konuştuk ve doktorumuzla paylaşmak istedik ve sezaryana karar verdik aniden. Ve bence verdiğim en doğru karardı kesinlikle. Ve doktorumuza hemen mesaj attık. Biz normal doğumdan vazgeçtik, sezaryen istiyoruz diye.
Ve doktorum da tamam o zaman siz gelin hastaneye ve testleri yapalım, ertesi gün doğuma alalım dedi. Ve biz hastaneye gittik, testleri verdik ve ertesi gün sabah 10'da beni doğuma çağırdılar. Ve bu çok ani gelişen bir şeydi. Yani nasıl söyleyeyim, normal bir sezeryan, planlı bir sezeryanda bir gün verilir. En az bir hafta 10 gün öncesinden bir gün verilir ve o güne göre sezeryan doğumu planlarsın, ona göre hazırlanırsın. Ama ben neredeyse 24 saatim bile yoktu. Ertesi sabah 10'da doğuma girecektim. Yani bu normal doğum gibi bir şey bence. Çünkü çok ani gelişti. Yani ben ertesi gün doğum yapacağım diye uyanmamıştım bu sabah. Hastane çantamı ben 36. hafta hazırlamıştım. Çantam hazırdı, Öykünün odası, eşyaları yıkanmıştı. Her şey hazırdı. Hazır bence değildim. Ama tabii ki de artık 40. haftaya girdim ve tabii ki de doğurmam gerekiyor bir yerde sonuçta. Hani bunun hazır olacak bir durum zaten yok yani. Doğuruyorsun bir anda ve hayatın değişiyor. Neyse biz doğum gününe gidelim artık. Yani hayatımın en güzel günü diyebilirim. O yüzden anlatırken çok zorlanıyorum o ana geri döndüğüm için. Akşamında annemler bize geldi ve son kez tüm hazırlıkları yaptık. Çantayı tam olarak hazırladık. Süslemeler vesaire hepsini zaten ben yapmıştım. Gününü biliyor olsaydım süslemelerin üzerine gününü de yazardım ama gün belli olmadığı için o şekilde olmuştu. Son anda yani ertesi gün doğum yapacağım ve lohusa şerbetimi falan hazırlıyorum. Hatta bir bardak içtim falan. Sonrasında uyumam gerekiyor. Artık saat 12 falan oldu ve sabah 10'da hastaneye gitmemiz için 7'de falan evden çıkmamız gerekiyor. Çünkü kayınvalidemi alacağız. Annemlerle buluşacağız, hastaneye geçeceğiz vesaire. Artık uyumamız gerekiyor. Annemler evlerine döndü. Biz de uyumamız gerekiyor. Saat 12.01 yatağa yattım ama hiçbir şekilde uyuyamıyorum. Hiçbir şekilde. Yani uyuyamıyorum çünkü ertesi gün doğum yapacağım. Yani o kadar heyecanlı bir şey ki. Hani çok mutluluk verici bir şey bu arada ama hani çok merak ediyorsun, çok heyecanlanıyorsun. Ertesi gün bebeğini kucağına alacaksın, o eşyaları giydireceksin falan. Çok çok heyecanlı bir şey. Eşim uyudu. Ben sanırım 4 falan sabaha karşı. 4'te falan uyumuştum muhtemelen. Evden eşyalarımızı, bavulumuzu aldık. Bebeğin pusetini aldık ve evden çıktık. Hastanede annemlerle buluştuk ve ödemeyi, işlemleri yaptıktan sonra bizi odamıza aldılar. O sırada 39+1'deyim ve hiçbir şekilde yani normal bir insanım yani. Hiçbir şekilde doğum yapacak, doğum yapma durumum yok yani. Kendi kendine hiçbir şekilde doğum başlamıyor o sırada. Ben normal hayatıma devam ediyorum yani hamile bile değilim diyebilirim. Odaya geçtik ve ben hemen odayı süslemeye falan başladım. Çünkü çok iyi hissediyorum kendimi, çok mutluyum ve özel hastane olduğu için sanki bir otel odasına sizi alıyorlarmış durumunda olduğumuzdan dolayı o da bize ait ve ben hazırlıklarımı yapıyorum, oturuyorum. Böyle yani çok normal bir şeymiş gibiyim ve o sırada hemşireler geldi tabii ki de ve hani artık süslemeyi bırakın, size hazırlamamız gerekiyor doğuma dediler ve o sırada böyle hani o sırada ameliyat olacağım ve doğum yapacağım o an algıladım gerçekten. Çünkü o ana kadar yani hemşire gelene kadar ben balon şişiriyorum, işte bütün detayları falan kontrol etmeye çalışıyorum. Organizasyon tutmamıştık. Ben kendim hazırlamıştım her şeyi. Sonrasında bana kıyafet verdiler. Hani kız mı erkek mi diye sordular. Kız olduğunu söyledim ve pembe bir önlük verdiler. Ben de banyoya gittim. Pembe önlüğü giydim. Oturuyorum yatakta. Sonra hemşire geldi, dedi ki hani iç çamaşırlarını çıkartmamışsın. Hani çıkartmam mı gerekiyordu yani? <laughs> O kadar konudan bağımsızım ki yani tabii ki de çıkartmam gerekiyor iç çamaşırlarımı çünkü doğum yapacağım yani. <laughs> Sadece önlükleyim.
Ve o sırada gerçekten algıladım yani doğuma gireceğim. Sabahlık getirmiştim ama sabahlığımı giydim. Sonra tekrar hemşire geldi ve damar yolu açmamız gerektiğini söyledi. Çok korkunç. Bu arada şu detayı da söyleyeceğim. Hani video sıkılmıyorsunuzdur dinlemekten çünkü tüm detayları anlatmak istiyorum size. Bu arada benim sezaryanda en korktuğum şeylerden birisi spinal, tabii ki iğne olayın çok tedirgin oluyorum ama acımadığını söylüyorlar. Onun dışında en korktuğum şey sonda. Yani sondadan çok korkuyorum. Ve bunu doktoruma paylaştım. Bu arada doktorunuzla her şeyi paylaşın. Hiçbir şey sormaktan çekinmeyin. Doktoruma daha öncesinde söylemiştim. Eğer sezaryen olma gibi bir durumumuz olursa sondayı ne zaman takıyorsunuz? Yani uyuşturduktan önce mi, uyuşturduktan sonra mı? Çünkü bu detay benim için çok önemli. Zaten uyuşturulacağım. Yani uyuşturulduktan sonra takılmasını tabii ki de isterim. Neden acı çekeyim? Doktorum da eğer spinal anestezi olursa spinalden sonra takıyoruz. Eğer genel anestezi olmak istersen öncesinde takıp sonrasında genel anestezi veriyoruz ki orada bir zaman kaybı olmasın. Hemen bebeği çıkartalım genel anestezi bebeğe ulaşmadan diye. Zaten genel anestezi istemiyorum. Spinal istediğim için tamam dedim, süper. Yani sonda acısını yaşamayacağım. Ve gerçekten de öyle oldu ama bu benim doktorum için geçerli. Bazı hastanelerde sanırım odada sonda takılıp sonrasında ameliyathaneye inip sonra spinal yapılıyor. Yani spinalden önce sonda takılıyor ve çok gereksiz bence. Zaten uyuşturulacak. Neden o acıyı çekiyoruz? Bunu kesinlikle hastanenizle konuşun. Bunu belirtin. Bu yaşanmasın. Zaten özel hastane ve bir para ödüyoruz yani ve olabildiğince minimum acıda bence atlatmalıyız bu süreci. Ve zaten dediğim gibi süreç bu şekilde gerçekleşiyormuş. Bana odada sadece damar yolu açıldı ve bekliyorum. Ve bir anda geldiler. Dediğim gibi ben fotoğrafçı tutmuştum ve o sırada sedyeyle beni götürürken fotoğrafçının olması beni inanılmaz rahatlatmıştı. Yani demek ki bu çok normal bir şey ve normal bir şey yaşıyoruz. O an gibi bir düşünceden dolayı çok sakinleşmiştim ve mutluydum. Sonrasında beni alıp aşağı indirdiler. Asansöre bindik ve aşağı indik. İndikten sonra ameliyathane kapısına kadar ben aşırı şekilde güler yüzlüyüm ve çok mutluyum o sırada. Herkes hani nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun falan diye soruyor. Ama ameliyathane kapısı açıldı ve sonrasında yalnız olacağımı düşündüğüm an böyle kafama koydum ve ağlamaya başladım direkt. Bunu hiç kimseye yansıtmadım. Sonrasında beni ameliyathaneye soktular ve içeri girdik. Girdikten sonra ben tabii ki de ağlamaya başladım ve ama dışarıda beni bekleyenler ağladığımı bilmiyor. Sonrasında beni ameliyat olacağım odaya, yani ameliyathanede benim ameliyatımı gerçekleştiren bölüme götürdüler. Gittiğimde şaşırtıcı bir şekilde içerisi çok kalabalıktı. Yani orayı temizleyen kişi, hemşireler, bir sürü insan vardı. Ama doktorum yoktu ve ben bir tek doktorumu tanıyorum o sırada. Bu arada şu detay da önemli. Doktorunuzu evet tanıyor ve seviyor olabilirsiniz ama sizin spinal anestezinizi anestezi uzmanı yapacak ve anestezi uzmanıyla tanışmanızı öneririm. Ben tanışmamıştım. Nasıl biri olduğunu bilmiyordum ve o sırada kadındı ama tanımıyorum hiçbir şekilde ve biraz gergin gibi geldi bana hareketleri. Çünkü benim için çok korkunç bir an, spinal anesteziden çok korkuyorum. Ve doktorum da o sırada orada olmadığı için çok tedirginim ve ağlıyorum. Önce birkaç deneme yaptı ve olmadı. Yani bulamadı sanırım yerini, anlayamadım. Ve gerildi haliyle. Tam o sırada doktorum girdi ve doktorum görünce daha sakinleştim tabii ki de. Ama doktorum da gidip Sezen Aksu'nun El Gibi şarkısını, yani şu an burayı koyamıyorum ama lütfen açıp dinleyin. Hani insan ağlıyorken hıçkıra hıçkıra ağlatacak bir moda sokan bir şarkı.
Ve bu şarkıyı açtığı için ben hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Hıçkıra hıçkıra ve o sırada bana anestezi yapılıyor. Yani hareket etmem gereken bir an ve ben hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Neyse ki sorunsuz bir şekilde takıldı. Zaten anestezi spinal olduğu için iğne vurulup çıkıyor. Yani epidural anestezi gibi bir kablo kalmıyor. Sadece iğne yapıyorlar ve bitiyor. Ve görmediğiniz için gerçekten hiçbir acısı yok. Hiç. Yani damar yolu daha çok acıyan bir şey. O şekilde söyleyebilirim. Yani bana güvenin, spinal anestezi acımıyor. Şimdi bacaklarında bir sıcaklık hissedeceksin ve karıncalaşma olacak dedi. 3 saniye falan beklediğimde olmayınca dedim hani olmuyor hiçbir şey, hani hala hissediyorum ve karıncalanma sıcaklık yok. Biraz daha bekle dediler. Sonrasında evet bacaklarım ısınmaya başladı. Şimdi yat dediler bana. Ve bacaklarımda bir gariplik olduğu için hani yatamayacağımı söyledim ve onlar yardımcı oldu ve yattım. Yattıktan sonra hemen örtüyü örttüler. Sonrasında boynumdan aşağısını görmüyorum hiçbir şekilde. Ne olduğuna karşı hiçbir fikrim yok. Sonra anestezi teknikeri benim başucumda, doktorlar örtünün arkasında bir şeyler sürüyorlar vücuduma. Ve ben bu sürdükleri şeyi hissediyorum bu sırada. Fenalaşmaya başladım. Yani böyle kalp atışım, nabzı falan yükselmeye başladı. Anestezi teknikeri de yani sakin ol, hiçbir şekilde korkmana gerek yok. Bak şu an buradan görebilirsin nabzını ve yükselmeye devam ederse ben seni sakinleştirip uyutmak zorunda kalacağım. Böyle yapma. Zaten 5 dakika sonra bebek çıkacak dedi. Ama ben bir şeyler hissettiğim için o sırada sonda falan takıldı işte o ara ve sondayı hiçbir şekilde hissetmedim. Sadece böyle bir ittirilme hissi vardı ama acı diye bir şey yok. Yani sanki bir beni böyle bacağımı itiyormuş gibi bir his. Nasıl diyeyim tarif edemiyorum ama hiçbir acı yok yani. Kesi kısmında da ben bir his olur diye düşünmüştüm. Yani şöyle bir his olur. Acı olmaz ama his olur. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey. Anestezi doktoru sakin ol bak buradan nabzın yükselmeye devam ederse seni uyutacağım dediği için ben sürekli nabzımı kontrol ediyorum ve sakinleştikçe normal değerlere düştüğünü gördüğüm için sakin kalmaya devam ettim ve dedim ki hani kesinlikle uyumayacağım. Çünkü öyle çıktıktan sonra genel olarak uyutuyorlar ve ben hiçbir şekilde uyumak istemiyordum. Uyanık girip uyanık çıkmak normal doğum gibi bu şekilde istiyordum ve bu şekilde oldu gerçekten ama bu benim için gerçekten kolay değildi. Acı yok ama aşırı heyecanlandığınız için kalp atışınız çok yükseliyor ve sizin sakin kalmanız için size bir sakinleştirici veriliyor. Ama ben hepsini reddettiğim için sonuna kadar direnmeye çalıştım. Ben o sırada anestezi teknikeriyle sohbet ediyorum derken bir anda Öykü çıktı. Yani Öykü doğdu ve hani çok ani bir şeydi ve hemen aldılar bebeği bana doğru gösterdiler. Hemen doğar doğmaz yani alıp bana doğru getirdiler ve doktorum o an dedi ki hani hayır kesinlikle hemen bebeği götürün, hani kontrolünü yapın. Şu an önemli olan bebeğin sağlıklı bir şekilde doğması, yani yeni doğmuş sonuçta bir bebek odasındaki kontrolden bahsetmiyorum. Yani hem o sırada hem ciğerindeki suyu çıkartmaları, hani kendine getirmeleri gerekiyor ya, o işlemi yapılmasını istedi doktor aniden. Hani ben niye falan göstermeyin, hemen bebeği bakın diye. O sırada zaten Öykü'yü düşünemiyorum. Yani çok enteresan. Öykü'yü asla düşünemiyorum. Sadece hani her şey yolunda olsun o anda, ben Öykü'yü sonra da görürüm. Sorun yok yani, her şey düzelsin yeter ki düşüncesindeyim. Sonra Öykü'yü biraz toparlayıp hemen yanıma getirdiler. Fotoğrafımızı çektiler. Yani bir dakika sonra falan getirmişlerdi muhtemelen hemen o anda yani.
Böyle ama ben hala şeyim hani bir an önce buradan çıkalım ve odada hani görüşelim falan öyle bir düşüncedeyim. Sonra Öykü'yle fotoğraf falan çekildik. Öykü'yü gördükten sonra Öykü'yü götürdüler. Ondan sonra asıl işlem devam etti. Sonrasında tabii de bu karnı kusursuz bir şekilde toparlamaları gerekiyor ve hani bebek çıkarken çok yıprattılar muhtemelen. <laughs> Ve o sırada bir baskı oluşmaya başlıyor. Nefes alamıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, normal bir insan mesela normal nefes alır ve verir. Ama sanki şu kadar nefes alma payım varsa şuna düşmüş. Yani çok kısıtlı bir şekilde nefes alıp verebiliyorum ve bu beni çok zorlamaya başladı. Ve dedim ki hani ben iyi değilim, nefes alamıyorum. Hava tuttular böyle uzaktan. Hani sakin ol, istersen seni uyutabiliriz falan. Yok dedim, kesinlikle uyumak istemiyorum. O zaman sakinleştirici verelim dediler. Muhtemelen o sırada bana sakinleştirici verdiler. Ve ben şöyle oldum yani gözümü kapatsam uyuyacağım. Bir yandan hani kusan oluyormuş o sırada. Hani gözümü kapatırsam midem bulanır. Hani bir de bu yarım saat falan sürdü bu süreç. Yani Öykü doğduktan yarım saat daha ben orada karnımın kapanmasını bekliyorum ve o zaman geçmiyor. Çok garip yani artık bekleyecek bir şey de yok. Bebek de doğmuş ama sadece o anı geçirmeye çalışıyorum ve iyi değilim yani. Uyutmak istiyorlar beni ama ben hiçbir şekilde uyumak istemiyorum, direniyorum. Sakinleştirici verdiler. Gözümü kapatsam uyuyacağım ama o sırada şöyle düşünmeye başladım. Beni uyutmadıkları için o an kendim uyursam yanlış bir şey mi olur acaba? Uyanmaz mıyım? Öyle bir şey yok yani, o sakinleştirince uyu diye veriyorlar. Herkes o sırada muhtemelen bayılıyor ama ben gözlerim açık bir şekilde direndim. Hiçbir şekilde uyumadım. Bekledim, bekledim, bekledim. Sakin oldum. Yavaş yavaş nefes aldım. Dedim ki bitecek. Yani sonra normal bir şey yaşıyoruz. Herkesin başına gelen bir şey ve bitecek. Derken doktor geldi ve dedi ki bitti. Her şey yolunda. İyisin dedi ve bittiğini söyledi yani. Kapatmış her şeyi. Tamam, tebrik ettim falan. Sonra doktorum gitti ve beni normal sedyeye alacaklar ama ben tabii hiçbir şey hissetmiyorum o sırada. Örtüyü kaldırdılar. Beni giydirmişler, bir şeyler yapmışlar işte. <laughs> Diğer sedyeye koydular ve ameliyathane kapısına tekrar geri geldik. Yani girdiğim kapıdan çıkıyorum bu sefer. Eşim bekliyordu. Yani bedenimin yarısını hissetmediğim için ve sakinleştirici olduğu için sedyede yamuk duruyorum. Ben ameliyathanedeyken orada bir zaman geçmiş. Bebek odasında kontrollerini yaptırmışlar, giydirmişler ve odaya getirmişler. Yani Öykü 39+1'de doğduğu için hani direkt doğdu ve bize verdiler yani o kadar. Hiçbir şey olmadı. Ben odaya gittiğimde Öykü odadaydı. Benden önce gelmişti. Odaya girdiğimde oda aşırı kalabalık ve hani kalabalık olmasıyla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Herkesi çok seviyorum ve herkesin yanında olmasını istiyorum zaten o sırada. Kayınvalidemin kucağında ben odaya giriyorum ve çok mutsuz görünüyorum o sırada. Yani ne hissettiğimi hatırlamıyorum. İnanın ki hatırlamıyorum. Yani o an ne geçiyor acaba aklımdan? Tekrar yatağıma aldılar. Öyküyü aldım, emzirdim. Hani kendimle ilgili hiçbir sıkıntım yok yani o sırada. Belden aşağı hissedilmiyor. Süre kavramı da yok şu an bende bu arada mesela. Ben bir gece kaldım hastanede. Yani aynı gün içinde oldu bu anlatım. Hemşire geldi. Altıma bir bez koymuşlar. Bebek bezi gibi. Onu değiştirdiler. Onun dışında bana hiçbir şey yapılmadı. Yani bazı anlatanlardan duyuyorum bu arada. Hani karnına bastıran işte garip garip şeyler yapılıyor ve çok korkunç. Hani kum torbası koyuyorlarmış işte kanın daha hızlı temizlenmesi için bir şeyler falan yapıyorlarmış sanırım. Bana hiçbir şey yapılmadı. Yani ben ameliyathaneden çıktım, odaya geldim ve bitti. Tuvalete de kendim gittim. Hiçbir şey yapılmadı bana. Dikiş de yoktu zaten. Bant bile yoktu. Benim de dikişimi açık bırakmıştı doktor.
Uyuşukluk geçene kadar 3-4 saatlik dönemde hemşireler tabii ki de yardımcı oldu. Uyuşukluk geçtikten sonra yavaş yavaş artık kalkmam gerekiyordu. Biraz dolaşmam, yürümem gerekiyordu ve doktorum kesinlikle hemen yürümeye başla dedi. Sonrasında tuvalete gittim. Sonra yürümeye başladım. Yok, Öykü kucağıma alıyorum, Öykü beşiğe koyuyorum tekrar falan. Her şey yolunda. Yalnız o gün 3 Kasım olduğu için havalar sıcaktı ama tabii ki sonuçta Kasım ayı, yani kış mevsimi olduğundan dolayı biz de sıcağa aldanıp camı falan çok açtık ve hani sebebi de bilmiyorum. Gerçekten sebebini bilmiyorum. Ameliyathanenin soğuğundan da olabilir. Benim şu omzumda gece inanılmaz bir ağrı oldu. Hani bu spinal anesteziden mi, o gün camı açtık ceyranda mı kaldım, ameliyathane soğuğundan mı bilmiyorum. Gece ağrıdan duramadım ama omzum ağrıyor. Sürekli hemşirelerden sıcak su torbası istiyorum, ağrı kesici istiyorum. O gece gerçekten çok zordu benim için. Dediğim gibi sebebini bilmiyorum. Yani bana soğukta çarpmış olabilir. Anesteziden de olabilir. Yani hiçbir fikrim yok. Sol omzum ağrıyordu ve sıcak su torbası da bir şekilde sabah ettik. Bu arada gece ben sürekli uyandım, sürekli Öyküyü kucağıma aldım, sürekli emzirdim, sürekli yürüyüş yaptım. Hani sürekli aktiftim yani, zaten uyuyamadım. <laughs> Ertesi gün olduğumda kolumun ağrısı geçmişti ve fotoğraf çekimi yapıldı. Sonrasında biz akşam oldu ve eve dönmeye karar verdik. Çünkü hani bir gece daha kalsak ertesi sabah çıkacaktık zaten ve o geceyi evinde geçirmek istedik. Biz o gece eve döndük ve bu arada hastaneden çıktım. Doktor bana antibiyotik ve ağrı kesici vermişti düşük dozlarda. Onları kullandım. 7. gün benden sadece fotoğraf istedi. Fotoğrafı gönderdim. 40. günde kontrole çağırdı beni. 40. günde kontrole gittim ve her şeyin yolunda olduğunu söyledi ve normal hayatına devam edebilirsin dedi. Bu arada sezaryenden sonra 2 yıl doğum önermedi. Zaten ben ömür boyu doğum yapmayı düşünmüyorum tekrar. <laughs> Yani anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim ve hemen kesinlikle seve seve cevaplayacağım. Yani anlatmak istediğim kesinlikle ne istiyorsanız onu yapın. Yani doktorum da bana aynı şeyi söylemişti bu arada. Yani sen normal doğum istiyorsan ben seni sezaryana yönlendirirsem sezaryen acısına dayanamazsın. Eğer sezaryen istiyorsan, normal doğumdan korkuyorsan ben seni normal doğumu baskılayamam. Çünkü bu sefer normal doğum bekleyip acısını çekemezsin, ağrılarına dayanamazsın demişti. Ben normal doğum istedim ama son gün aniden sezaryana karar verdim ve çok mutluyum. Gerçekten çok kolay ve çok rahat geçti. Sadece söylemek istediğim yani ufak detaylar var. Mesela sonda gibi doğumdan sonra yapılan karınına bastırma işlemleri gibi. Bunları öncesinde doktorunuzla konuşun. Yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Bana dediğim gibi sonda uyuşturulduktan sonra takıldı ve doğumdan çıktıktan sonra hiçbir şey yapılmadı. Odaya geldim ve bitti. O yüzden sıfır acıyla çok rahat bir şekilde ben doğumumu gerçekleştirdim ve tekrar o ana geri dönmeyi o kadar isterim ki anlatamam. Yani sezaryandan korkmayın. Bu sezaryana heveslendirecek bir durum olması tabii ki de en sağlıklısı tabii ki de normal doğum ama bazen insanın psikolojisi bunu kaldıramayabiliyor, bedeni kaldıramayabiliyor ya da bebek büyümüş oluyor, mecburi sezaryen olabiliyor. Kendinizi nasıl mutlu hissediyorsanız, yani o an her şey yolundadır normal doğum için ama sen hazır değilsindir ve psikolojinin hazır olmadığı için kaldıramazsın ve sen de travmada kalabilir bu durum. Sezeryan boyutu bu arada ölçtüm.
Çok iyi hatırlıyorum, ölçmüştüm ve bunu doğumdan sonra ölçtüm. Şu an daha da küçülmüş olabilir. Tuvalet kağıdı yaprağı şudur ya mesela, tuvalet kağıdı böyle devam eder yaprak yaprak. Uzun tarafı değil, kısa tarafı. Tuvalet kağıdı yaprağının kısa tarafıyla aynı boyuttaydı benim sezeryan dikişim. Yani o kadar küçük bir alandan gerçekten çıkartmışlardı Öyküyü. Bu yüzden doktoruma çok teşekkür ediyorum. Ben de belki dikkat etmiş olabilirim. O da çok güzel bir dikiş yapmış olabilir. Bilmiyorum ama sonuç olarak şu anda benim dikişim neredeyse yok diyebilirim. Ve hamilelik boyunca benim çatlağım da olmadı, kullandığım yağlardan da olabilir, genetik de olabilir çünkü annemde de çatlak yok. Çatlağım da olmadığı için sezeryan dikişim de şu an neredeyse yok olduğu için normal hayatıma devam ediyorum yani diyebilirim. <laughs> Videom bu kadardı. Umarım şu an hamile olup bu videoya ihtiyacı olan biri varsa onun işine yaramıştır ve biraz olsun sakinleştirip mutlu olmasına sebep olmuşumdur. Beni Instagram'dan takip etmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram adresimi açıklamalara yazıyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.